Yeni konumuz bölen sayıları, EBOB, EKOK ve buna bağlı olarak periyodik problemler. Burada bir sayıyı bölen kaç tane sayı var bunları bulmayı öğrenmiş olacağız. Bir de ortak kat, ortak bölen nedir? Onlar soru nasıl kullanılır? Onları öğrenmiş olacağız. Önce asal çarpanları ayırmayla başlıyoruz. Buradaki örnekte olduğu gibi üç yüz altmış sayısını ne yapıyoruz? ikiden başlayarak asal sayıları bölüyoruz. İşte ikiden üç tane olduğu için ikinin kuvveti üç olmuş oluyor. üçten iki tane olduğu için üçün kuvveti iki olmuş oluyor. beşten bir tane olduğu için de beşin kuvveti bir olduğu için beş olarak bırakmış oluyoruz. Buradaki iki, üç ve beşe üç yüz altmış sayısının asal bölenleri ya da diğer ismiyle asal çarpanları demiş olacağız. Yani üç yüz altmış sayısı üç tane asal sayıya bölünür. Nedir bu asal sayılar? iki, üç ve beştir demiş olacağız. Bir de bir faktöriyel nasıl asal çarpanların ayrılır onu göstermiş olduk. dokuz faktöriyel demek dokuzdan bire kadar sayıların çarpması demek. İşte dokuzu, sekiz hepsini asal çarpanları ikiden yedi tane, üçten dört tane, beşten bir tane, yediden de bir tane olduğunu görmüş olduk. Ama bunu bu kadar uzatmadan daha pratik olarak da çözebiliyoruz aslında. dokuz faktöriyelde kaç tane iki var? Bu maçın ikiye böle böle gidiyoruz. dokuzda iki dört tane var. dörtte iki iki, ikide iki bir tane var. Artı birde iki olmak için bitti işimiz. Buradaki bölümleri toplarsak ikiden kaç tane var bulmuş oluyoruz. Burada bizim için kalanlar önemli değil. Peki dokuz faktördeki üçlüler kaç tanedir dersek dokuzu üçe böle böle gidiyoruz. dokuzda üç üç tane, üçte üçte bir tane. üç artı birden demek ki dokuz faktöriyelde üçlerin sayısı dörtmüş diyoruz. dokuzdan beş ve yedi birer tane zaten. beş ve yediden de birer tane vardır diyerek bu tarz soru bu şekilde de çözebiliyoruz. Örneğimize bakacak olursak burada A sayısı asal çarpanlarına ayrılmış. İşte A'yı ikiye bölmüşüz, B olmuş, B'yi üçe bölmüşüz, C olmuş diye devam ediyoruz. Burada A nedir dersek A zaten buradaki sayıların çarpımı olmuş olacak. Yani A nedir dersek ikiden bir tane, üçten iki tane, beşten bir tane bulmuş olduk. Bu sayıları çarpacak olursam da biliyorsunuz çarpmada işlem sırası olmaz. İşte iki ile beşi önce çarpsam on, üç üç çarpsam dokuz yapar. on çarpı dokuzdan da A'yı kaç olarak bulmuş oluruz? doksan olarak bulmuş oluruz. Bir de aradaki B, C, D de lazım olsa istersek şöyle bir yorum da var. Tersten gitme diyebiliriz buna. En son işlemde ben D'yi beşe bölmüş bir bulmuşsam çarpmaz çarparsam bir ile beşi çarpsam D beş olur. beşte yine çarpmazdak üç çarpsam beş çarpı üçten C on beş olur. on beşe üç çarparsam B kırk beş olur. kırk beşe iki çarparsam da A doksan olur şeklinde de isterseniz çözebilirsiniz. Ama bu daha çok B, C, D lazımken kullanırız. A'yı direkt bulacaksak direkt buradaki sayıların çarpımıdır diyebiliriz. Aşağıda A sayısının çarpanları yani diğer ifadeyle bölenleri küçükten büyüğe doğru yazılmış. Buna göre B artı C artı D toplamı kaça eşittir denmiş. Burada bir tane rastgele örnek verip bunun üzerinden bir mantık anlatacağım size. on iki sayısını düşünmüş olsak on iki sayısı hangi sayıları bölünür dersek küçükten büyüğe doğru on iki bire bölünür. Tabii pozitif bölenler bunlar. ikiye, üçe, dörde, altıya ve on ikiye bölünür. İşte burada şöyle bir yorum var. Baştan ve sondan sayıları çarparak yaklaşırsak hep aynı sonucu bulacağız. İşte bir ile on iki çarpsam sayı olarak on iki, yani sayının kendisi bulmuş olacağım. Yine iki ile altı çarpsam on iki bulmuş olacağım. üçe dördü çarpsam on iki bulmuş olacağım. O zaman zaten burada bir ile A'yı çarpınca A bulacağız. Zaten sayının kendisi bu. O zaman bir çarpı A aynı zamanda iki çarpı otuz altı, yani yetmiş iki eşit olacak. Demek ki A yetmiş ikiymiş. Yani aslında buradakiler yetmiş ikinin bölenleriymiş. Ben üçe D'yi çarpı yetmiş iki bulacağıma göre yetmiş iki üçe bölersek D kaç olur deriz? yetmiş iki bölü üçten yirmi dört. Aynı şekilde dört ile on sekiz çarpsam zaten yetmiş iki yapıyor. Devam edecek olursam o zaman altı ile C'yi çarpsam da yetmiş iki yapması lazım. O zaman yetmiş ikiyi altıya bölersem C on iki olur. B ile dokuz çarpı yetmiş iki yapacağına göre yetmiş iki dokuza bölersek de B sekiz yapmış olur. Buna göre B C D'nin toplamı da yirmi dört, on iki ve sekiz toplarsak kırk dört olarak bulunmuş olur. Burada on iki faktöriyel sayısını asal çarpanlar yazılan üçün kuvvetinin kaç olduğunu bulmamız gerekiyormuş. Zaten burada y'yi en küçük yapmak otomatikman x'i en büyük yapmak demektir. Yani bütün üçün çarpanlarını buraya almak demektir. on iki faktöriyeldeki üçlerin sayısının pratik yolu vardı hatırlarsak on iki üçe böyle böyle gidiyorduk. on ikide üç, dört tane var. dörtte üç, bir tane var. Bir de artık üç olamayacağı için buradaki bölümler dört ile biri toplarsam da x'in alabileceği en büyük değeri beş olarak bulmuş oluruz. Zaten x'i en büyük yapınca otomatikman y'yi de en küçük yapmış oluyoruz. Burada iki bin beş yüz yirmi sayısını asal çarpanlarına ayırdığımızda asal çarpanlarımız iki, üç, beş ve yedi olacakmış. Bunların kuvvetleri yani kaçar tane olduğunu bulmamız gerekiyormuş. O zaman klasik iki bin beş yüz yirmiyi asal çarpanlara ayıralım. Yani ikiden başlayarak asal sayılara bölelim. Ne olur iki bin beş yüz yirmiyi ikiye bölecek olursam bin iki yüz altmış yapmış olur. Bir daha ikiye bölecek olursak altı yüz otuz bulmuş oluruz. Bir daha ikiye bölecek olursak üç yüz on beş bulmuş oluruz. Artık ikiye bölünmez. üçe geçtik. üç yüz on beşi üçe böldük. yüz beş oldu. yüz beşi bir daha üçe böldük. otuz beş oldu. Artık otuz beşe bölmek için bir sonraki asal sayı beşe geçtik. otuz beşi beşe böldük. yedi oldu. Zaten yedi bir tek yediye bölünür. yediye böldük bir oldu. Zaten bire kadar indiğimize göre işimiz bitti. İkilerden kaç tane bulmuş olduk? üç tane. Yani ikinin kuvveti yani A üç olmuş olur. üçlerden iki tane bulduğumuza göre demek ki üçün kuvveti olan B iki olacak. beş ve yediden de kaçar tane bulmuş olduk? Birer tane bulmuş olduk. O zaman buradaki kuvvetlerimiz olan A, B, C ve D'nin toplamını ne yapar dersek üç, iki, bir ve biri toplarsak da cevap yedi olarak bulunmuş olur. Burada altmışı A gibi bir pozitif tam sayıyla çarptığımız zaman bir pozitif tam sayının karesini oluşturması gerekiyormuşuz. Buna göre A artı B toplamının en az kaç olabileceği sorulmuş. Yani altmışı bir tam kare sayıya tamamlamamız gerekiyor A ile çarparak. Önce altmışı asal çarpanlara ayıracak olursam Nedir altmışın asal çarpanı desem? ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, ikiye bölünmediği için bir sonraki asal üçe geçtik. üçe böldük beş, beşe böldük bir oldu. Yani altmışın içinde iki tane iki, bir tane üç, bir tane beş varmış. E ben bunu A gibi sayıyla çarparak B gibi bir pozitif tam sayının karesini elde etmem gerekiyormuş. Amaç kare elde etmekse her bir asal çarpandan iki tane ya da başka ifade çift sayıda oluşmam lazım. iki tane zaten iki tane var. O zaman buna bir şey yapmaya gerek yok. üçten bir tane var. O zaman bir tane daha lazım. Demek ki A sayısının içinde bir tane üç çarpanı var. E beşten de bir tane var. Bir tane daha lazım. O zaman A'nın içinde bir tane de beş olması lazım. En az diyoruz. Buna A en az ne olmalı? üç çarpı beşten on beş olmalı diyoruz. Buradan B'ye nasıl geleceğiz dersek ikiden iki tane vardı zaten. üçten bir tane vardı. Bir tane biz ekledik. üçten iki tane oldu. beşten bir tane vardı. Bir tane biz ekledik. beşten de iki tane oldu. Eşittir B kare yapmış oldu. Burada biraz üslü ifade kuralı kullanacağız. Üslü ifade çarparken kuvvetler aynıysa o kuvvetin altında tabanlar çarpılır diyoruz. O zaman buradaki tabanlar iki, üç ve beşi iki kuvvetin altında çarpacağız demektir. iki, üç ve beşi çarparsak da ne olmuş olur? otuzun karesi elde edilmiş olur. Bu da B kare eşit olduğuna göre buradan B'nin de otuz olduğunu bulmuş oluruz. A zaten on beş demiştik. B de otuz olduğuna göre A artı B toplamı için en az kırk beş olur diyebiliriz. Zaten altmışı on beşe çarparsak dokuz yüz yapar. dokuz yüz de otuzun karesidir diyerek de yorum yapabilirsiniz. Burada amaç bir kare oluşturmak, yani her bir asal çarpandan ikişer tane yapmak.